Merhaba arkadaşlar, yedi Kasım Stellar Teknik Analizi ile karşınızdayım. Bu grafiği uzaktan çektim ki daha iyi görülebilsin diye. Genel bir düşüş trendi mevcuttu. Yeşil çizgilerle çizmiş olduğum düşüş trendi bu. Bu düşüş trendinin içinde bir yükseliş hareketi mevcuttu. Bu yükseliş trendini de pembe çizgiler ile çizdim. Dün ya da ondan önceki günde bir video paylaşmıştım Stellar hakkında. Bu düşüş trendini kırdığını söylemiştim. Üst band seviyesinin üstünde kapanış geldi. Bu önemliydi. Yalnız biz bu üst bandı tek bir çizgi olarak göremeyiz. Bir dikdörtgen alan olarak görmemiz daha doğrusudur. Bu bölgeden çok da uzaklaştığını söyleyemem. Ama burayı geçmiş olması önemli. Şimdiki trend hareketleri kahverengiyle görmüş olduğunuz yükseliş trendinin trend bantları. İlk destek noktamız da sıfır nokta sıfır seksen dört beş yüz altmış dolar seviyesi. Bu seviye önemlidir. Bu seviyenin altında bir kapanış gelirse düşüş başlayabilir tekrardan. İki noktamız da sıfır nokta sıfır seksen üç sekiz yüz yetmiş bir dolar seviyesi olup bu seviye bence önemlidir. Çünkü bu seviyenin altında bir kapanış gelirse yeniden bir düşüş trendi içerisine girer. Bu seviyenin üstünde kalması önemlidir Stellar'ın yükselmesi için. Burası önemliydi. Şimdi de direnç noktalarına bakalım. İlk direnç noktamızda şu andaki mevcut trend çizgilerinin üst band seviyesi olan sıfır nokta sıfır seksen sekiz yüz yirmi altı dolar seviyesi. İlk etapta hedefinin burası olduğunu söyleyebilirim. Söylediklerim yatırım tavsiyesi olarak değil, kendi analizlerimi paylaştım. Umarım sizler için de yararlı oluyordur.